Selam arkadaşlar. Yine eğrisel integralden, çizgi integralden devam ediyoruz. Bu arada aklıma bir şey geldi. Benim notlarım hep böyle renkliydi. Bu yüzden de renk körü bir arkadaşım vardı. Notlarımı okuyamıyordu. Eğer sizin de böyle bir rahatsızlığınız varsa telefonların ve bilgisayarların ayarlar kısmında renk körü modu var. O modu açmanızı öneririm. Bu şekilde hiç etkilenmezsiniz. Şimdi bu soruya bakalım. Bize bir C eğrisi vermiş. R T demiş. Cos T I, sin T J. I, J, K kısmımız yok gördüğünüz gibi. İşimiz daha kısa sürecek demektir. Şimdi yani süs olsun <laughs> diye hani bir çizelim. Görelim. Yarım çember diyor ya. Buna bir parabol. Ay. Böyle bir şey işte. Elim titredi, çizemedim. Tam işte şuraya Y, şuraya X falan. Ama adım birimiz şu. Biraz yaklaştıracağım. Zaten şu an sorunun şurasıyla ilgileniyoruz. Burası zaten sıfırdan pi'ye belli. Ee, şu kısım sonraki işimiz. Biz ilk önce adım birde e, R T'yi yazıyoruz. R T'yi bize zaten soruda vermişti. Cos T I artı sin T J değil mi? Bize bunun türevi lazımdı. Bunun türevi peki ne olur? Eksi sin T I artı cos T J değil mi? Kosinüsün türevi, sinüsün türevi. Tamam mı? Şimdi normunu bulmamız gerekiyordu. Bunları neden buluyorum? Hatırlarsanız D L yerine yazabilmek için. Tamam mı? Şimdi e, bunun normunu bulacağım. Türevinin normu bu arada. Yani yanlışlık olmasın. Şimdi eksi sin t'nin karesi artı cos t'nin karesi. Değil mi? Norm böyle alınıyordu. E bu ne olur? Yani şurası zaten e, böyle kısa olsun diye böyle yazdım. Sin kare artı cos kare nedir? bir. Burası da zaten bire eşit. Okey. İşimiz aşırı kolay yani. İşlem yapmakla pek uğraşmayacağız anlamına geliyor bu. Şu kısmı yaparken. Adım iki diyorum. Bize verilen integral ne? X çarpı y dl değil mi? Şimdi yazalım. X yerine kosinüs yazacağız. Y yerine sin t yazacağız değil mi? Cos t çarpı sin t e, bir var ya hani bir dt. Okey mi? D L yerine yazıyoruz bunu. Bu yüzden direkt dt yazıyorum. Bunun integralini bulmamızı istiyor. Şimdi e, Şurası <coughs> farklı bir renge geçelim. Şurasını sin iki t yapsak. Hani sin iki t şöyle değil midir? iki cos t sin t değil mi? E o zaman iki ile çarpıp hani ikiye böleceğiz bir e, değişiklik olmasın diye integralde. Sınırlarımızı bize verdiği şekilde yazdım. Sıfırdan pi'ye. Zaten yarım çember olduğundan da belli. Burayı da şu şekilde yazıyorum. Sin iki t bölü iki dt değil mi? Bunun integralini almak daha mantıklı. Eksi cos iki t bölü iki ama bir de içinin ikisi var. iki çarpı iki oldu. Okey miyiz? Sınırlar pi'den sıfıra. Eksi cos iki pi bölü dört artı ko, e, evet artı cos sıfır bölü dört değil mi? Şimdi e, eğer acaba hızlı mı anlattım diye düşündüm de yani e, hani herhalde şu an burada tek size yardımcı olarak diyebileceğim sinüsün integrali neydi? Sin A T dersek eksi cos A T bölü A değil mi? İçinin türevi falan derken bu ikiyi ekstra iki attım ya, ondan bahsediyorum. Şimdi kosinüs iki pi nedir? Burası birdir. Yani size şöyle söyleyeyim. Ee, sinüs pi n aralıklarında, pi n katlarında pardon sıfırdır. Kosinüs de pi n katlarında birdir. Bu böyle e, Fourier denklemlerinde ya da kısmi türevli diferansiyel denklemlerde hani hep sinüs vesaire pi n'e eşit çıkıyor ya, çünkü sıfır olduğu için. On, oradan aklınızda kalabilir yani eğer hala öğrenememişseniz. Kosinüs sıfır da aynı şekilde bir pi n katı olduğu için. Burası ne? Eksi bir bölü dört. Peki burası ne? Artı bir bölü dört. Cevabımız ne geldi buradan? sıfır. Ee, sorunun yine bir üzerinden geçeyim. Burada bize bir eğri vermiş. Eğrinin aralıklarını da vermiş. Yarım çember olduğunu da söylemiş. Buradan da belli zaten. Bu integrali hesaplayın demiş. Yani e, x, y'yi ve d l'yi yerine yazıp integral hesaplamamızı istiyor sadece. R T'nin ne olduğunu biliyoruz zaten. Şurası. Bakın soruda da yazıyor burada R T diye. Biz, bize R'nin türevi lazım. Yapıyoruz. Sonra asıl amacımız R'nin e, türevinin normunu bulmak. Ve bunu bulduktan sonra aslında sorunun büyük kısmı bitiyor. Bir çıktı. Mükemmel bir şans. Kalpleyelim. Öyle yani. X yerine yazıyoruz. Ay pardon. Burası. Y yerine yazıyoruz. Bir de D L yerine yazıyoruz. D L'miz hani e, Burada bir çıktı ya, bir dt. Bu yüzden biri direkt yazmıyorum, dt yazıyorum. Ve integrali çözüyorum. Burada da özdeşliklerden yararlandık daha kolay integral hesaplamak için. Ve yani bebek oyuncağı gibi bir soru. Çok tatlı bir soru bence. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Başarılar diliyorum.